Ama ben önce dünden başlayacağım. Çünkü dün bir eylem vardı, kalabalık bir eylem vardı.
Hı hı.
Metehan sınır kapısında Hakların Korunması İnisiyatifi bir eylem gerçekleştirdi. Rumların yaptığı haksız girişimler, ambargolar, özellikle mülkiyet sorunu üzerinden bu kara propagandanın yürütülmesi konusu bütün dünyada aslında Rumlar bunun propagandasını yapıyor. Tabii Hakların Korunması İnisiyatifi gerek Brüksel'de gerek Londra'da çeşitli temaslarda bulundu. Sonrasında dün bir eylem gerçekleştirdik ki bugün New York'ta bir akşam yemeği var.
Evet.
Ee, üçlü bir görüşme olacak. Onun öncesinde özellikle orada bir eylem gerçekleşti. Ee, ve bu konuda da Kıbrıslı Türkler dünyaya sesini duyurmak için ellerinden gelen bütün çabayı gösteriyorlar efendim. Öncelikli olarak dünkü eylem ve bu çerçeve hakkında görüşlerinizi alabilir miyiz?
Evet, e, aslında Hakların Korunması İnisiyatifi'nin varlık sebebi e, malum Rumların e, mülk meselesiyle alakalı başlatmış olduğu tutuklamalar. Bununla ilgili olarak da Hakların Korunması İnisiyatifi yokken Barolar Birliği'nin e, müdahil olup tepki verdiği bir meseledir. E, geçtiğimiz yılbaşı itibariyle e, bu tutuklama furyası başlamadan önce bizim bir meslektaşımız Roma'da e, tutuklandı ve bu süreç başlamıştı.
Tutuklandı.
O noktadan beri Barolar Birliği konuyla alakalı birebir muhataptır. Gerek Rum kesiminde, gerek bu, e, Roma'da, İtalya'da, gerekse e, kendi ülkemizde bununla ilgili olarak ortaya hem tepkilerimizi hem de e, yapılması gerekenleri e, or- belirttik. Akabinde Rumların e, tutuklama süreçlerini ileri götürmesi ve bunu tam bir krize döndürmesi noktasında diğer ekonomik örgütlerin de konuya dahili söz konusu oldu ve e, bu anlamda da Barolar Birliği tabii ki bu oluşumun içerisinde yer aldı. E, bizim o günden beri, yani Ocak ayından beri, Aralık ayının sonundan beri bugüne değin söylediğimiz her şey bellidir Bahar Hanım. Biz meseleye tamamen hukuki çerçevede bakıyoruz. Neden bunu açıklama ihtiyacı hissediyorum? Özellikle dünkü eylem noktasında bir takım olumsuz tepkiler de e, oluyor.
Hı hı.
Meselenin e, ekonomik boyutu, ticari boyutu, patronaj boyutu e, tartışılıyor. Biz bu tartışmaların dışındayız. Barolar Birliği'nin meseleye yaklaşımı tamamen hukuki çerçevededir. Hak koruma noktasındadır. Barolar Birliği hak koruma odaklı bir örgüttür. O bakış açımızda hiçbir farklılık yoktur. E, hakkı yenilen kişi kadın da olduğunda, e, mülteci de olduğunda, insan ticareti mağduru da olduğunda, eski bir mahkum da olduğunda, ifade özgürlüğü ihlal edilen bir gazeteci de olduğunda biz oradayız. Sokaktaki hayvanların hakları için bile mücadele ediyoruz.
Şu anda da Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ndeki mevcut yasalarla, ki burası çok önemli, hepimiz Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ndeki mevcut yasalara dayalı olarak e, yaşıyoruz, günlük hayatımızı sürdürüyoruz. Biz avukatlar olarak bu yasaları uyguluyoruz. Şimdi Rum tarafı politik bir pozisyon alma gayesiyle Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ndeki yasalara uygun yasal olarak hareket eden insanları suç işler duruma düşürüyor ve bununla ilgili olarak bireysel özgürlüklerini tehdit eden girişimler yapıyor. Bu hukuki anlamda kesinlikle kabul edilemez bir durumdur. Uluslararası hukukla bağdaşmaz. İnsan Hakları Mahkemesi'nin özellikle Taşınmaz Mal Komisyonu'nu iç hukuk yolu olarak gösteren ve Kıbrıs'taki mülkiyet sorununa ilişkin güncel yorumlarıyla uyuşmaz. Bu Kıbrıs Cumhuriyeti'nin kendi egemenlik alanı içerisindeki yargı yetkisini kullanma hakkıyla da örtüşmez. Çünkü egemenlik alanının dışına taşırılmış bir yargı yetkisinden bahsederiz. Soru şu, soru şu, e, hakkı ihlal edilen kişi Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ndeki yasalara uygun olarak yatırım yapan, nispeten daha zengin ya da kamuoyu tarafından belki daha sevimsiz görülen insanlar olduğunda Barolar Birliği orada olmalı mıdır, olmamalı mıdır? Barolar Birliği orada olmalıdır. Hakkı yenen biri varsa Barolar Birliği orada olur. Biz siyaset yapmıyoruz. Ee, biz Kıbrıs sorununun politik kısmına da müdahil olmuyoruz. Biz sadece Kıbrıs sorununun politik kısmında avantaj elde etmek için hukuki enstrümanların, yargısal enstrümanların kullanılmasına karşı bir tepki oluşturuyoruz ve bu anlamda çok güçlü yasal argümanlarımız var. İnsan Hakları Mahkemesi'nin içtihatlarına dayanıyoruz. Özellikle şunu belirtmemiz gerekir. Biz buna tepki veriyoruz çünkü bugün itibariyle tutuklanan kişiler e, belki yabancı uyruklu e, yatırımcı sıfatıyla, dolayısıyla kamuoyunun sempatisini çok da fazla e, toplamayan insanlar olabilir. E, hiçbir şekilde inşaat sektörünün ya da ülkenin ekonomik e, kalkınma pozisyonunun güzellemesini yapacak bir durumda da değiliz. Bizim konuya yegane yaklaşımımız hak ihlali noktasındadır. Ve özellikle şunu belirtmek isterim ki Kıbrıs Rum kesiminde iki bin altı yılında değiştirilen ceza yasasıyla getirilen maddeler sadece yabancı yatırımcıları değil, aslında Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde yaşayan hemen hemen herkesi suç işler duruma düşürmüştür. Bugün Rum malıyla ittisali olan, buna işte eşdeğercili göçmenlere dahildir, herhangi bir malı kiralayanlar da dahildir, hatta eski Rum malına giriş yapan kişiler dahil o maddeye göre aynı suçu işler durumdadır.
Evet.
Bugün itibariyle Rum kesiminin Kıbrıs'ı Türkleri tutuklamıyor olması, sadece yabancıları tutukluyor olması, yarın bununla alakalı olarak meslek sahiplerini, Bizim meslektaşlarımızı veya herhangi bir Rum malından faydalanan herhangi bir Kıbrıslı Türk'ü e, etkilemeyecek yorumu yapmak çok olası değildir. Dolayısıyla bizim bugün vermiş olduğumuz mücadele hem bugüne ilişkindir hem geleceğe ilişkindir. Rum kesiminin bu yaptığına tepki oluşturulması ve toplumsal bir duruş sergilenmesinin çok önemli olduğunu düşünüyoruz. Bu anlamda da e, biz bu eylemde de geçmişte bahsetmiş olduğunuz Londra Strasbourg girişimlerinde de bundan sonraki hareketlerde de gene merkezde olmaya devam edeceğiz hukuk örgütü olarak.
Şimdi zaten Rum yönetimi bu girişimleri yapıyor. Aynı zamanda da yani Kıbrıs Türk iş insanlarının da olduğu bir liste yayınladı. Yani siz bu tarafa gelirseniz sizi tutuklayacağız dediler. Peki ee...
Bugün iş insanları, tutuklu olanlar yabancı, iş insanlarının listesinin orada olduğunu biliyoruz. Yarın avukatlar, öbür gün emlakçılar, bir sonraki gün dediğim gibi burası bir eşdeğer Rum malıysa burada olmamız sebebiyle biz o yasa, ben yasayı okuduğumda Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde yaşayan, nefes alan her, herkes suç işler durumda görülüyor.
herkes.
Bu çok büyük bir tehlikedir ve çok fazla e, tehlikeli bir enstrüman olarak kullanılabilir. Biz buna dikkat çekmeye çalışıyoruz. Söylediğimiz sözün doğru olduğunu ve hukuki olduğunu ısrarla altını çizerek söylüyorum. Aynı yolu yürüdüğümüz insanlarla aynı şeyi söylediğimiz ve aynı hedefe odaklandığımız sürece yanımızda kimin olduğunun çok fazla önemi yoktur. Yanımızdaki insanlara yönelik yapılacak olan eleştirilerimize sirayet etmesi gibi bir, düşün, bir durumda söz konusu olamaz. Biz bir hedefle ilgili olarak, bir tehlikeyi görüp onu önlemekle ilgili olarak toplumsal bir vazife üstlendik. Risk aldık gene, risk aldık gene. Bu anlamda bazı eleştirilere uğrama riskini de aldık ama bunun niçin yaptığımızın anlaşılması çok önemli.
Şimdi tabii Rumlar bir yandan da taşınmaz mal komisyonunu etkisizmiş gibi göstermek için dünyada da bir karalama kampanyası yürütüyor. Ama biz taşınmaz mal komisyonunda e, gerek sonuçlanan davalara gerekse devam eden dosyalara baktığımız zaman rakamlar hatırı sayılır boyutlarda. Tabii bunca senedir aslında bunların belki de tamamlanmış olması e, gerekirdi ama kaynak yaratma noktasında çeşitli E, siyasetin nasıl söyleyeyim yani doğru cümleyi bulmaya çalışıyorum. Belki de bu zamana kadar çok önemsemediler ama son değişen yasayla birlikte artık Taşınmaz Mal Komisyonu'na e, ciddi de bir e, kaynak da aktarılıyor. E, peki daha etkin nasıl biz bu komisyonu kullanacağız ve e, Kıbrıs sorununun da yüzde seksenini oluşturan mülkiyet konusunu çözüme kavuşturacağız?
Bakın iki konu çok fazla iç içe geçmiş durumda. Biz Strasbourg ziyaretinde bunu somut olarak gözlemleme fırsatı bulduk. Rum kesimi Taşınmaz Mal Komisyonu'nun etkin iç hukuk yolu olmaktan çıkarılmasıyla ilgili hem hukuki hem siyasi büyük topyekün bir e, savaş halinde.
Bu, buna ilaveten bu tutuklama enstrümanlarını kullanarak bu tarafı baskı altına almaya çalışıyor. Biz de Taşınmaz Mal Komisyonu'nun varlığını ve AHİM tarafından kabul görmesi gerçeğini kullanarak bu tutuklamaların haksız olduğu vurgusunu yapıyoruz ve bireysel özgürlükleri savunuyoruz. İki kesimliliğin yaratmış olduğu durumun Rum tarafı tarafından da e, kabul görmesi gerektiği takibi çözüme kadar e, pozisyonu savunuyoruz. Her iki durum iç içe geçmiş vaziyette. Taşınmaz Mal Komisyonu'nun hem e, Kıbrıs'ın kuzeyindeki malların kullanıcıları açısından e, önemli olduğu, hem de bin dokuz yüz yetmiş dört öncesi mallarını terk etmek zorunda kalan e, Rumlarla alakalı olarak bir hak teslimi için çalışan bir kurum olduğu gerçeğinden hareketle dengeli çözümler üretebileceğini öngörüyoruz hukukçular olarak. Yani oraya başvuran insanlar bir şekilde tazmin ediliyor. Onların tazmin edilmesiyle bu tarafta e, o malların kullanıcısı pozisyonunda olan kişilerin hukuki pozisyonu rahatlıyor. Bu çok dengeli bir e, çözüm yaratıyor. Neticede de zaten Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi tam olarak bu söylediğim noktadan bunu işaret etmiş vaziyette. Bu anlamda da Taşınmaz Mal Komisyonu'nun etkin çözümler üretmesi devletin önceliklerinden olmalı. Tabii ki mesele hem oranın adil, hızlı çalışmasıyla alakalı hem de bununla ilgili özellikle tazminatların ödenmesiyle ilgili bütçelerin yaratılmasıyla alakalı çok çok önemli, hayati bir noktadayız. Özellikle Rumların Strasbourg'da Avrupa Konseyi nezdinde e, ilgili sözleşme maddesinin tekrar yoruma açılmasıyla ilgili yoğun girişimlerinin olduğu ve bunun sürekli olarak oylamalarla e, test edildiği bu zamanlarda Taşınmaz Mal Komisyonu'nun etkinliğinin tartışma konusu olmaktan çıkarılması hayati önem taşıyor. Ee, yine eleştiri noktasında söylenenlere baktığımda Taşınmaz Mal Komisyonu'nun faaliyetlerinin, Kıbrıs Türk tarafının bu konudaki çabalarının, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ndeki kararların dönüşümünün, bu anlamda faaliyet gösteren, çaba gösteren, buna dikkat çeken Kıbrıslı Türk örgütlerin eleştirildiğini görüyoruz. Ben o eleştirilere anlam veremiyorum. Oradaki sayıkin ne olduğunu da anlamakta zorlanıyorum. Neticede biz elli yıldır bölünmüş bir adada yaşıyoruz. Kıbrıs'ın kuzeyinde yaşıyoruz. Nesiller değişiyor. Kıbrıs sorunu bir türlü kalıcı olarak çözülemiyor. Bunların hepsi gerçek. Ancak Kuzey Kıbrıs'taki hukuki pozisyonu, mülk pozisyonunu bir ölçüde rahatlatabilecek enstrümanlara, üstelik de Kıbrıslı Rumların haklarını da teslim ederek bunu yapacak olan enstrümanlara bu kadar Kıbrıs'ın kuzeyinden karşı çıkılması çok anlam verebildiğim e, durumlar değil.
Milli bir politika olmadığı için mi bu? Ki ben böyle yorumluyorum yani şahsım adıma.
Yani şunu söyleyeyim Bahar Hanım, ben millici değilim. Konuya milli milliyet e, çerçevesinde bakan biri değilim.
Ama bir devlet politikası olması gerekmez mi?
Ben hukukçuyum, hukuki çerçeveden bakıyorum. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi bu anlamda ciddi yol göstericidir. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi Loizidou kararıyla e, ortaya koyduğu mülk sorununa ilişkin hukuki prensiplerden Demopoulos kararıyla ve Aresti kararıyla başka bir yöne sapıyor ve burada bir iç hukuk yolu yaratıyor.
Ben o çerçeveden bakarım meseleye. Ahim der ki bu iç, e, yaratılan iç hukuk mekanizması Kıbrıslı Rumların haklarını elde edebilmesi açısından ve bu malların kullanıcıları açısından dengeli çözümler sunar. Şimdi bu hukuki perspektif benim sahiplenebileceğim bir perspektiftir. Ha millici değil de sadece hukuki hakların teslimi, statülerin netleşmesi, sorunun ilerideki sorunun çözümüne katkı konulabilecek noktadan da bakılsa meseleye olacak. Kıbrıslı Rumların bunu yapabildiğini görüyoruz. Sizin söylediğiniz şekilde ulusal bir politika geliştirdikleri ve bunu her noktada savunabildikleri, Kıbrıslı Türklerle alakalı olarak özellikle güneydeki malların, malların veya Kıbrıslı Türklerin o taraftaki haklarının yargıya e, yansıdığında da oradaki bir duruşun olduğunu, hatta şu anki tutuklamalarda bile yargının bir tavrı olduğunu görebiliyoruz.
Evet.
Görebiliyoruz. O anlamda iki taraf arasındaki farklılık bu söylediğiniz nokta olabilir.
Şimdi e, diğer bir konuya gelmek istiyorum.